Merhaba arkadaşlar, ben nedirtv editörlerinden Burak Selim Şenyurt. Yeni bir görsel dersimizde daha birlikteyiz. Bu görsel dersimizde A S P nokta net web uygulamalarında task odaklı asenkron, e, operasyonların nasıl gerçekleştirilebileceğini basit bir örnek üzerinden incelemeye çalışıyor olacağız. Bildiğiniz gibi son yıllarda özellikle asenkron işlemlerin nokta net dünyasında daha kolay uygulanabilmesini sağlayacak çeşitli yenilikler getirildi. Async ve await keywordleri ve bununla birlikte task tipi bu anlamda bize önemli avantajlar ve artılar sağlamakta. Çok doğal olarak bu asenkron işleyişlerin implementasyonlarını çeşitli uygulamalarda görmekteyiz. Web uygulamaları da bunlardan bir tanesi. Tabii web uygulamaları doğası gereği normal Windows masaüstü uygulamalarındaki threadlerin çalışma mantığına göre biraz daha farklılar. Sonuç itibariyle A S P nokta net web sayfalarının bir life cycle'ları ve bu A S P nokta net sayfalarına gelen request'lerin, e, request'leri ele alan aslında nokta net'in kendi içerisinde çalışan ayrı mekanizmalar, worker prosesler ve dolayısıyla farklı thread yapıları, pool'lar söz konusu. Hal böyle olunca web tarafındaki asenkron operasyonlarında biraz daha dikkatli davranmak gerekebiliyor. Ee, öncelikli olarak arkadaşlar aslında birkaç kıstası, önemli noktayı ben size aktarmak istiyorum. Daha detaylı ve geniş bilgiye M S D N üzerinden veya A S P nokta net'in official site üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ee, grafik çizim yapamadım, ona fazla vakit bulamadım ama şu şekilde biraz özetlemeye çalışmak istiyorum bilgileri. A S P nokta net tarafına gelen requestleri aslında düşündüğümüzde threadler tarafından ele alındığını, e, özetleyebiliriz. nokta NET Framework'ün bu konuyu, bu, bunun üzerine çalışan threadleri tarafından, C L R üzerinde çalıştığını biliyoruz. Bu noktada thread pool içerisine atılan threadler de söz konusu olacaktır. Nitekim çalışmakta olan web uygulaması tek bir makine üzerinde konuşlanmış olsa bile dışarıdan gelen en sayıdaki request'e hizmet edecek bir uygulamadır. Burada çok fazla bir problem yok aslında. Çünkü nokta net dört nokta beşteki, e, kıstasa göre thread pool'un içerisine, yani bu havuzun içerisine maksimum sayıda beş bin adet thread'i atabiliyoruz. Yani thread pool'un içerisinde beş bin adet thread'in barındırabilmesi söz konusu. Peki thread sayısı aşabilir mi? Yani thread pool'da beş binden fazla thread'in oluşmasına neden olabilecek senaryolar söz konusu olabilir mi? Evet, olabilir. Sonuç itibariyle web uygulamaları içerisinde gerçekleştirilen işlemlerin uzun süreli işlemler içerebiliyor olduğu durumlarda, söz gelimi e, input output işlemleri, yani fiziki disk işlemleri yapan içerisinde database'den bir takım bilgiler getirten, dış servislere bağlanıp oralardan çeşitli işlemleri yapan web uygulamaları söz konusu olduğunda ve bu uygulamalara gelen talep sayılarının çok fazla e, olduğu hallerde senkron çalışmak buradaki pool'un şişmesine neden olabilecektir. Çünkü bu senkronizasyon, e, düzeltiyorum, senkronluk içerisinde bir thread'in işgal edilmesi ve diğer request'in başka bir thread tarafından ele alınmasına neden olunması da söz konusudur. İşte bu sebepten dolayı bu beş binlik rakam aşılabilir. Ama yine pek bir sıkıntı yok. Çünkü bu durumda web server üzerindeki veya işte I I S seviyesinde çok detaylı mimarisine kadar incelemedim ama, ama bir takım kuyruk modeli devreye girerekten request'in kuyruğa atılması söz konusu olacaktır. Fakat bu kuyruğun da çok doğal olarak belirli bir e, kapasitesi ve sınır var. Kuyruğun açılması işte o zaman bizim başımız daha biraz daha belaya giriyor. Neden? Çünkü H T T P server artık bize server'ın too busy olduğuna dair mesaj ve H T T P beş yüz üç hatası alıyoruz. Pek tabii hiçbirimiz bu tarz bir hatanın oluşmasını istemeyiz. Dahası yine dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de şu. Aslında bu thread pool içerisine atılan threadler stack memory'den de yiyorlar. Ortalama olarak bir megabaytlık alan harcıyorlar burada. Ve bu beş binlik havuzun dolması demek aslında beş gigabaytlık bir yerin e, harcanması anlamına gelebilir. Özellikle çok büyük enterprise solution'larda sunuculara attığımız ve bıraktığımız bu web uygulamaları test edilirken e, bellek göstergeleri, bellek ölçümleri, thread pool içerisindeki değerler, sayılar, performans counter'lara çok dikkatli bakmak lazım. Çünkü bu değerler hiç anlamadığımız şekilde artabilirler. Yani basit bir web uygulaması e, içerisindeki operasyonlar nedeniyle belleği sürekli yiyebilir ve thread pool'un şişmesine neden olabilir, yavaşlatabilir sistemi, network trafiğini yorabilir ki bir sürü problemler aslında zincirleme başlıyor. Dolayısıyla e, asenkron hale getirmek bazı durumlarda önemli web tarafındaki çalışmalarımızı. Örneğin yukarıdaki senaryoya göre bu işlemlerin elli tane concurrent thread içerisinde gerçekleştirilmesi de pekala mümkün olabiliyor teorik olarak. Peki nasıl karar vereceğiz? Yani en zor kısımlardan bir tanesi aslında bu. Yani neye göre senkronluk veya asenkronluk web uygulamalarında uygulamamız gerekiyor? Evet, Windows U I threadlerinin e, işte düzeltiyorum, Windows U I uygulamalarından çok daha farklı bir yaşam şekli var. Daha e, reliable olmayan, yani güvenilir olmayan, stabil olmayan bir ortam söz konusu. E, bu sebepten dolayı karar verirken şu hususlara dikkat edilebilir. Eğer biz simplicity'ye daha fazla önem veriyorsak, yani efficiency çok fazla önemli değilse senkron kalabiliriz. Yani senkron olarak bırakabiliriz kodları.
E, web sayfaları içerisindeki operasyonlar, özellikle page load'un içerisindeki operasyonlar veya bir butonun arkasında da olabilir, bu bir butonun click'inde olabilir yani. Yani bir şekilde web sayfasının life cycle içerisindeki operasyonlarda basitlerse, bunlar kısa süreli operasyonlarsa senkron kalınabilir yine. Herhangi bir fiziki disk operasyonu içermiyorsa e, burada süreç veya dış servislerden çağrılar yapılmıyorsa, dolayısıyla bir başka deyişle tamamen C P U üzerinde çözülebilen operasyonlar söz konusu ise yine senkron olmaya devam edilebilir. Fakat şöyle durumlar var. Tabii ki bunların tam tersi olaraktan. E, örneğin e, asenkron çalışabilen servisleri kullanıyorsa bu web uygulaması. Yani nokta net dört nokta beş ve üstü bir sürüme sahibiz. Elimizde bu tarz bir imkan var. Async, await gibi keywordleri, task based asenkron pattern'i kullanabiliyoruz ve e, çağırdığımız servislerde de bu tarz şeyler var. E, yetkinlikler var. O zaman asenkron e, devam edilebilir. E, fiziki disk operasyonları varsa database odaklı mesela e, load ederken sayfaya birden fazla data şey tablodan veri çekiyoruz diyelim ki. Birer saniye, iki saniyelik zaman kayıpları var ama üst üste eklendiğinde senkron olarak dört saniye, beş saniye alacaklar. İşte bunlar o threadleri etkileyebilecek, thread pool'u etkileyebilecek e, konular. Bunlar varsa veya uzak networklere erişiyorsak buralardan işte gene servis çağrıları olarak da ifade edebiliriz. Bu durumda da asenkron olmakta fayda var. E, paralelize etmek e, içerisinde içerideki bir takım logic'leri simplicity'den daha önemliyse, yani kodun basit okunabilir olmasından ziyade, sürecin çok basit yalın olarak ele alınabilmesinden ziyade bunun paralel halde olması ve çok çabuk işlenmesi önemliyse gene asenkron olmakta fayda var. Bir de tabii ki yapılan testlerde bu web uygulamayla ilişkili olaraktan bu operasyonların bir takım bottleneck'lere, yani dar boğazlara neden olduğu durumlar tespit ediliyorsa yine burada asenkron olmakta kesinlikle fayda var arkadaşlar. Kısaca hani bu şekilde özetleyebiliriz. Bir de senaryo koyalım bunun arkasına dilerseniz. Şimdi basit bir örnek kod parçası üzerinden gerekli işlemleri yapmaya çalışıyor olacağız. Örneğin bir page load metodu içerisinde farklı kaynaklardan veri yüklendiğini düşünelim. Bunların da hani birer birkaç saniye zaman aldığını ve senkron olarak yazıldığını e, farz edelim. Bizim amacımız bunları eş zamanlı ve concurrent olarak işletmeye çalışmak. Pek tabii bunun e, pek çok yolu var. Daha önceden de vardı. Yani asenkron çalışan handler'lar vesaireler de yazılabiliyor ama zahmetli e, oluyor genellikle kodlaması. Fakat async ve await gibi keywordlerin getirdiği farklı yaklaşımlar, özellikle threadleri işgal etmeme, thread pool'u şişir, şişirmeme gibi yaklaşımlar, daha böyle task odaklı, yani task based bir paternin uygulanabiliyor olması işlerimizi kolaylaştırmayı tercih ediyoruz. Dolayısıyla buna istinaden bir e, demo geliştiriyor olacağız. Demomuzda bir takım anahtar noktalar var. Biraz sonra da kodu yazarken göreceğiz zaten. Örneğin registerasynctask ve işte pageasynctask gibi metot ve tip çağrıları burada önem arz ediyor olacak. Dilerseniz Visual Studio ortamımıza geçelim ve e, işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Tamamen dummy kodlar yazacağız. Yani içerisi çok önemli değil ama bize istediğimiz gecikme sürelerini e, veriyor olacak. İlk olarak senaryo tabii ki load product, e, düzeltiyorum, senkron çalışmayla başlayalım. Direkt metodun ismini verdim ben tabii de. E, senkron çalışmayla başlayalım. E, örneğin işte load products isimli e, bir metod olsun. E, bu hani bir de burada bir dataset'in ya da farklı datasetlerin yüklenmesi bile operasyon olabilir. Hatta bir servisten bir şey çekilip buraya getirilmesi bile thread'i işgal edebilecek bir şey olarak düşünülebilir. Bu metodu hemen kontrol noktaya basalım. Bir tane oluşturalım load products isimli e, metodumuzu. Bu metod içerisinde bir takım işlemler yaptıracağız aslına bakarsanız. Söz gelimi e, ürün listesini alabileceğimiz, işte ürünlerin listesini alabileceğimiz bir metodumuz olduğunu düşünelim e, bu senaryoda. E, onu da isterseniz şurada yapayım. Şimdi tabii hayali olarak biraz yazıyorum kodları ama mesela şöyle bir şey olsun. Product tipinden liste döndürecek e, bir metodumuz olsun. Hemen product tipini orada kontrol noktayla ürettirdim. Mesela buna da get products by category diyelim. Ee, bir tane kategori I D'miz olsun. Parametre olarak alacağımız. Söz gelimi hani belirli kategorideki ürünlere getiriyor. Tamamen sembolik olarak yazıyoruz arkadaşlar burada bunları. Burada şöyle küçük bir hile yapalım. Thread kullanaraktan thread'in sleep metoduyla mesela kategori I D çarpı bin diyerekten gecikmeyi sembolize etmeye çalışalım. Örneğin iki verelim. iki saniye beklesin bu metodun üretimi. Geriye herhangi bir şey döndür, yani içi dolu bir liste döndürmesi hiç önemli değil şu aşamada. Çünkü izlemek istediğimiz şey, izlemek istediğimizden de ziyade aslında e, task based asenkron pattern'in burada doğru ve düzgün bir şekilde nasıl uygulandığını görebilmek. E, load products metodu içerisinde de aslında yapacağımız şey basit. Şöyle e, product setlerini çekeceğiz. Mesela product set bir diyelim. Get products by category diyelim. Buna mesela üç verelim. Benzer şekilde bir metot daha, bir metot daha burada yazabiliriz. İşte bu iki olsun, bu üç olsun örneğin. Şu bir numara için, bu da beş numara için getirdiğini düşünelim. Hatta dilerseniz içerisinde süreleri izlemek adına e, response write ile Response write line'da vardı zannedersem. Şey pardon, yok, düzeltiyorum. Ee, şöyle string formatla yazdıralım, daha güzel olur. İşte şurada bold yazsın. H T M L tabi H T M L'e basacağı için bu şekilde yazalım. Bir de tabi alt satıra gidelim şurada. Buraya şey koyalım mesela datetime now to long time string ile o anki süreyi yazdıralım. Bir de işlemler bittikten sonra geçen süreyi yazdıralım. Şimdi burada tamamen senkron bir işlem söz konusu olduğu için şurada üç saniye, burada bir saniye, burada beş saniye. Dolayısıyla yaklaşık olarak dokuz saniye civarlarında bir süre, süre olmasını bekliyoruz. Tabii hani şunu da hatırlatırım. Web üzerinde şu anda server based kodlama yaptık. Bir A S P nokta net web sayfasının page life cycle'ı söz konusu. Biz her ne kadar page load'da load products'ı çalıştırsak da şuradaki response write kısmı anında yazılmaz. Bildiğiniz üzere bütün hani life cycle bittikten sonra H T M L render'ı üretilirken basılacak ama sonuçta aradaki farkı görmeyi hedefliyoruz. F beşe basalım ve web uygulamamızı bu şekilde Internet Explorer'da açalım bakalım. Tarayıcıda yani bir açalım. Şimdi burada tabii ki zaman alan bir takım işlemler e, söz konusu olduğunu sembolize etmeye çalıştık. Orada dediğim gibi az önce servis çağrısı olabilir vesaire. Bakın şu anda bitti zaten. E, ben konuşmamı bitirene kadar otuz yedi kırk altı. E, yani dolayısıyla dokuz saniyelik bir e, beklediğimiz süre gerçekleştirildi. Şimdi bunu asenkron hale getirmek istiyoruz ve e, bunu yaparken de işte async await keywordlerini de kullanarak da bunu yeni task based asenkron pattern'e göre inşa edeceğiz. Şimdi e, aslında asenkronluğa ihtiyaç duyan metot page load'un kendisi değil mi? Yani load products işlemini e, gerçekleştiren, yani uzun süreli operasyonları içeren yer burası. Dolayısıyla burada async keyword'ünü kullanabiliriz. Fakat A S P nokta net takımındaki e, yetkin kişiler, e, özellikle Scott Hanselman'ın bu konuyla ilişkin bir söyleşisi var. Dinlerseniz öz, geriye bir şey döndürmeyen, yani void tipindeki metotların e, async keyword ile işaretlenip web tarafında kullanılmasını tavsiye etmiyorlar. Reliable, yani güvenilir ve stabil olmadığını e, ifade etmektedirler. Özellikle Windows e, Forms gibi, işte W P F gibi uygulamalardaki U I threadlerinin çalışma prensipleriyle web tarafı tamamen farklılık gösteriyor. Page life cycle'ın çalışma şeklinden dolayı. Bu sebepten dolayı bunun yerine e, daha farklı bir yaklaşımı e, öngörmektedir. Ama onun öncesinde biz asenkronluk için gerekli hazırlıklarımızı yapalım. Mesela burada e, ürünlerin yüklenmesi metodunu, yani load products'ın bir asenkron versiyonunu yazmamız gerekiyor. E, bunun dışında, bunun da e, e, ötesinde get products by category metodunun da aslında e, asenkron halde, yani async'ler içerisinde kullanılabilir olması. Yani bir başka deyişle aslında task e, döndürecek hale getirmemiz lazım. Yani şu şekilde, pardon, getiririz. Tabii bunun için system threading task isim alanını eklememizde fayda var. Bu mesela geriye işte list product aslında döndürecek. Get products by category diyelim yine. Aynı şekilde, pardon, category async diyelim bu sefer. Yine kategori I D'yi alsın ve yine aslında bakarsanız içerisinde benzer bir duraksatma işlemini gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Bunu da aslında şöyle yapabiliriz. Zaten yukarıda bir tane get products metodumuz vardı. Şöyle yazarsak zannedersem burada get products by category çağırıp kategori I D'yi gönderirsek oradaki e, fazla oldu. Evet. Oradaki gecikmeleri e, hayata geçirmiş oluruz. Yani aslında e, kategori bazlı işte ürünleri getiren bu metodun asenkron versiyonunu yazdık. E, task döndüren versiyonunu yazdık. Düzeltiyorum. Dolayısıyla bir async keyword'ünün kullanıldığı, içerisinde await edilebilir operasyona içerebilecek bir metotta e, kullanma şansına sahibiz. Bu sebepten dolayı aslında bir sonraki adımımız şu. E, load products metodunun asenkron versiyonunu yazacağız. Geriye bir task döndürüyor olacak. Load products async şeklinde ifade edebiliriz bu metodumuzu. Bunu da aslında yine içerisinde dilerseniz e, response right duruyor mu bende? Duruyormuş, süper. Son olarak onu yapmış. Yine zamanı yazdırıcı, yazdıralım. E, arada e, ki operasyon stopwatch da kullanabilirsiniz burada. Onu da söyleyeyim. Yani bir yerlere log da atabilirsiniz buradaki süreleri. Önemli değil çok. Yani şu anda farkları görmeye çalışıyoruz. Şimdi burada tabii şöyle yapacağız. E, taskları üretmemiz lazım. Task bir işte get products by category async ne vermiştik? Diğerleriyle aynı değerleri vermemiz gerekiyor tabii. E, hemen şu load products metoduna bakıyorum. Mesela orada üç bir beş demişiz. üç. Şöyle biraz copy paste yaptım. Hani buna sizi özendirmek istemiyorum ama fazla da sıkmak istemediğim için.
Şimdi get products by category metotları, category async metotları aslına bakarsanız geriye task döndürüyorlar. Bu sebepten dolayı bakın zaten yorum satırında da göreceksiniz. <laughs> Ben bu arada parmağımla işaret ettim sanki görüyormuşsunuz gibi ama e, en başta awaitable yazıyor. Dolayısıyla içeride e, asenkron olarak yürütülecek ve diğer işlemleri de bunu bildirebilecek şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Yani bir başka deyişle aslında await'i kullanacağız. Hatta bunu da yaparken şu şekilde e, örneğin when all'u kullanabiliriz. Yani bu task bitene kadar e, içerisinde tanımlayacağımız bütün taskların tamamlanması şartını getiriyoruz. Task biri, task ikiyi, task üçü. Burada şu şekilde yaz, yazdık. Evet. Build edelim. Herhangi bir problem olmayacaktır. Şimdi çalıştıracağım. Fakat çalıştırdığımızda exception alacağız bir tane. Exception'ı görelim önce. Neden aldığımızı. Şimdi web tarafında e, bu şekilde asenkron task based asenkron, ha pardon, düzeltiyorum. Bu arada şeyi çağırmadım ben. Değil mi? Asenkron versiyonu çağırmadım. Şu anda senkron çalışıyor. Evet. Çok özür dilerim. Orada dikkatsizlik ettim. Şimdi şurada tabii bizim load products async'i aslında çağırmamız gerekiyor. Onu çağırdığımızı varsayalım. Ee, ha, pardon. Pardon pardon. Çok özür dilerim. Bunu da çağırmayacağız <laughs> tabii ki. Asenkron paterni uyguluyoruz. Şimdi task based asenkron pattern'de web tarafında uygulanırken şunu tavsiye ediyorlar. Ee, registerasynctask isimli bir e, metot var. Page sınıfının metodu var. Bu, bu metodda e, şey bu özelliğe parametre olarak, bu metoda parametre olarak page async task tipinden bir nesne örneğini yollayacağız. Yani şurada new page e, async task diyeceğiz ve burada da çağırmak istediğimiz fonksiyonu, o da zaten e, load products async olacak. Load products async tamamen şeye uygun. E, yani aslında delegeyi burada temsilci tipini söyledik. Dikkat ederseniz. Burada şunu da vurgulamakta fayda var. Şimdi bu async key, e, await gibi, task gibi keyword'ler hayatımıza girdiğinden beri çok eskilerden yaptığımız asenkron programlamalarda kullandığımız bazı terimleri daha az kullanır olduk. İşte lambda lambda devreye gir, operatörleri devreye hayatımıza girdi. İşte delege demeye, <laughs> delegate demiyoruz bile neredeyse. Bakarsınız aslında burada bir delege tanımı söz konusu diyebiliriz. Eee Dolayısıyla hani özet olarak load products async metodunu e, burada işaret ettik. Register async task olarak bu sayfada hani asenkron bir task'ın icra edileceğini aslında ifade etmiş oluyoruz. Tekrar F beşe çalıştırıyorum. Gene exception alacağız tabii. O az önce de o exception'ı aldırmak istiyordum.
Çalışmaya başlasın. Güzel. E, dikkat ederseniz bir exception aldım. E, invalid operation exception diyor. Detay kısmından göstereceğim. Şöyle aslında bunu Ctrl F beşe çalıştırsam direkt sayfaya bassa daha iyi olurdu. This operation requires the page to be asynchronized. Sayfanın hani asenkron olmasını gerektirecek bir operasyon e, demekte. Yani aslında Ctrl F beşe basıp çalıştırayım. Start without debugging ile daha iyi olacaktır. İşte this operation requires the page to be asynchronous. Yapacağımız şey şu aslında. Bunu göstermek için hatayı e, A S P X sayfasında sadece page direktifinde async attribute'unu kullanacağız. Async timeout da verebilirsiniz. Hani async için de bir timeout süresi verdirilebilir. Sonuç itibariyle buna da true dedik. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Bu sefer Ctrl F beşte tekrar çalıştırayım. Herhangi bir sıkıntı olmadan çalışacak ve e, yazılan süreler arasındaki farka bakacağız. Dikkat ederseniz beş on, yani beş saniye sürdü. Dolayısıyla asenkron olarak çalıştırdığımızı ifade edebiliriz. Neden? Çünkü buradaki işlemlerin en uzunu aslında beş saniye. Yani üç, bir, beş senkron çalıştıklarında evet arka arkaya ekleniyorlar. Şuradaki gibi ve dokuz saniyelik bir süre içerisinde gerçekleşiyor işlemler ama burada hepsi e, paralel olarak çalıştırıldığı için ya da bir başka deyişle eş zamanlı concurrent başlatıldıkları için en uzun süre hangisi artık o kadarlık süre içerisinde işlemler tamamlanmış olacak. Bu hem thread pool'un da e, daha verimli kullanılması açısından önemli. Ve bir diğer önemli nokta da biraz önce de bahsettiğim gibi e, void e, tipindeki page load gibi e, metotlar söz konusu olduğunda buralarda direkt olarak async kullanaraktan işlem yapılması tavsiye edilmiyor. Bunun yerine e, pattern'de aşağıda olduğu gibi registerasynctask e, metodunun kullanılması page tip özelliği üzerinden gelen ve içerisine atadığımız page async task'a işte func temsilcisi tipinden e, bir e, metodun atanması yeterli gözüküyor ki o metotta zaten hani load products async metodu istenen tanıma tamamen uymakta. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi A S P nokta net web tarafında bir takım e, özellikle load işlem, yani load edilirken sayfaya bir butona basıldığı zaman da olabilir. Yani click ve change adını verdiğimiz page load'dan sonra devreye girebilecek lifecycle ait event metotlarda da bu söz konusu olabilir ama deneyin bunları, antrenman edin. Bu tarz asenkronlaştırmak söz konusu olabiliyor işlemler, operasyonları basit bir şekilde. Ben burada tamamen dummy, aptalca bir senaryo verdim ama siz burada farklı veri tabanlı tablolarının doldurulması, örneğin datasetleri doldurulması ve sayfa üzerindeki kontrollere basılması işlemlerini organize edebilir. Araya bir servis çağrısı kullanabilir veya bu dataların Birden fazla, yani birkaç servisten geldiği senaryo söz konusu olabilir. Ee, yani bu tarz tasarımlar yapmak istemeyebilirsiniz açıkçası. Yani hani böyle load ederken sayfa bir sürü işte e, datayı yüklemeye çalışsın, servis yüklemeye çalışsın ama bazı e, product senaryolarında hakikaten böyle şeyler <laughs> olabiliyor. Ben hani kısa süre öncesine kadar bu tarz bir ürün üzerinde çalıştığım için olmuyor demeyin, oluyor. Yani requirement'lar o şekilde geliyor, o şekilde yapılıyor gibi. Evet, böylece geldik bir görsel dersimizin daha sonuna değerli arkadaşlarım. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.